Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Seyran Ferit'in evlenme teklifi yapacağı mekandan kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Ferit bu sahnede arkadaşlar, bu mekanda aldığım bilgiye göre Seyran'a evlenme teklifi yapacakmış arkadaşlar. Kesin bilgi değil, iddialar arasında set ekibi paylaşmış arkadaşlar. Çalışanlar Gaziantep'e gitmişler arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelmekte olacak. Seyran'la Ferit'in evlenmesini isteyenler videomuzu beğenip paylaşmayı sakın unutmasın arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz gelecek. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.